Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan en muhteşem görüntülerle, en özel ve en yeni karelerle yine sizlerle beraber. İkilinin yepyeni görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını, muhteşem karelerini, muhteşem paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni paylaşımlar, yeni görüntüler, muhteşem kareler, çok seveceğiniz, çok beğeneceğiniz görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.